Kur'an'da Hz. Yunus'un peygamber olarak gönderildiği kavminden tebliğ ve davetine cevap vermedikleri için ayrıldığı bildirilmektedir. Ayetlerde bildirildiği üzere bunun ardından Hz. Yunus'un binmiş olduğu gemide yolcular arasında kura çekilmiş ve kura sonucunda onun denize atılmasına karar verilmiştir. Denize atılan Hz. Yunus dev bir balık tarafından yutulmuştur. Hz. Yunus'un balığın karnındayken Allah'a şöyle dua ettiği bildirilmiştir. Senden başka ilah yoktur. Sen yücesin. Gerçekten ben zulmedenlerden oldum. Bir sonraki ayette ise Yüce Allah'ın Hz. Yunus'un samimi duasına karşılık olarak onu mucizevi bir biçimde kurtardığı bildirilmiştir. Bunun üzerine duasına icabet ettik ve onu üzüntüden kurtardık. İşte biz iman edenleri böyle kurtarırız. Yüce Allah, Hz. Yunus'un duasını kabul ederken her türlü zor görünen şartı ortadan kaldırmış ve Hz. Yunus'u balığın karnından kurtarmıştır. Bu, göklerin ve yerin Rabbi olan Allah için son derece kolaydır. Allah, Hz. Yunus gibi Hz. Zekeriya'nın da gerçekleşmesi çok zor, hatta imkansız gibi görünen bir konuda ettiği duasına icabet etmiş ve ona Hz. Yahya'yı evlat olarak vermiştir. Bu olay ayetlerde şöyle haber verilmektedir. Orada Zekeriya Rabbine dua etti. Rabbim, bana katından tertemiz bir soy armağan et. Doğrusu sen duaları işitensin, dedi. O mihrapta namaz kılarken melekler ona seslendi. Allah sana Yahya'yı müjdeler. O, Allah'tan olan bir kelimeyi doğrulayan efendi, iffetli ve salihlerden bir peygamberdir. Dedi ki, Rabbim, bana gerçekten ihtiyarlık ulaşmışken ve karım da kısırken nasıl bir oğlum olabilir? Böyledir dedi. Allah dilediğini yapar.
Burada üzerinde durulması gereken önemli bir nokta vardır. Hz. Yunus'un ve Hz. Zekeriya'nın durumları en olumsuz gibi görünen ortam ve şartlarda dahi müminin Allah'ın rahmetinden umudunu kesmemesi, Allah'a yalvarıp ondan yardım dilemekten asla vazgeçmemesi gerektiğinin çarpıcı bir örneğidir. Allah hiçbir sebebe ya da şarta bağımlı değildir ve Allah'ın güç yetiremeyeceği hiçbir şey yoktur. Allah'ı tenzih ederiz.